Anadolu'nun kalbinde üç bin beş yüz yıl önce Hitit şehri Şapinuva'da bir tahıl ambarı toprağın altına gömüldü. Üzerinden zaman, tarih ve medeniyetler geçti. Ancak orada saklanan sır binlerce yıl boyunca gün ışığına çıkmayı bekledi. Ta ki bir gün arkeolog Profesör Doktor Mustafa Süel'in elleri kazı çalışması sırasında bir küpe ulaşana kadar. İşte o an tarihin derinliklerinden bir nefes duyuldu. Bulduğu küpü dikkatlice çıkardı. Küpün üzerinde bir zamanlar Hitit halkının el emeğiyle dokuduğu ince kumaş parçasını buldu. Bu parça Hititlerin hayatında bir izdi. Ancak aynı zamanda bir bilmecenin ilk ipucuydu. Geçmişteki aşkına kavuşmak için geçidi arayan arkeolog Nina, kendisini bekleyen geçmişe yolculuk yapma zamanının geldiğini anlamıştı. Zamanın ötesinde bir ustalıkla dokunmuş Hitit keteni sadece bir kumaş değil, aynı zamanda bir hikaye taşıyıcısıydı. Yerel sanatçılar bu ketenden üretilen giysilere Hitit motiflerini işledi. Tasarımcılar modern kesimlerle geçmişin izlerini harmanladı. Bu hikayenin izinden giden genç bir kadın, Hitit keteninden yapılan elbiseyi giyerek Hattuşa'da geçidi aramaya başladı. Elbise geçmişle bir bağ oluşturmuştu. Nina, kadim Hitit yazılarında bahsedilen kapıyı bulduğunda kalbinde bir heyecan dalgası hissetti. Kapıdan geçtiğinde kendisini üç bin beş yüz yıl öncesinin Antahşum bayram alanında buldu.
Renkli giysiler içinde insanlar müzik ve dansla kutlama yapıyordu. Nina kalabalığın arasında aşık olduğu Nua'yı gördü. Hitit ordusunun cesur bir savaşçısıydı ve Nina'nın kalbinde derin bir yer edinmişti.
Uk Puduhepa Munus Lugalgal Kurhatti.
Ukattushili, Lugalgal Kur Hatti. Kaşa Ezen, Antaşumsar Riyatten. Zini, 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 zini. Nuşmaş, Dengirmeş, Paşanlaru.
Nuşmaş, Dengirmeş, Paşandaru.
Hey Mişa, hey Kalişa, Mişa, Kalişa, Kalişa.
Hey Mişa! Hey Talişa!
İkili bayramın coşkusuyla birbirlerini bulmanın mutluluğunu yaşadı.
Alabilir miyim?
Sana yabancılarla konuşmaman söylenmedi mi?
Adım Nuva. Artık yabancı değiliz.
Cesur Nüenza.
Savaş bitmedi.
Az kaldı.
Nereden biliyorsun?
Ben geleceği görebiliyorum.
Demek öyle. Peki sonra ne olacak?
Nina'nın giydiği elbise hem onları birbirine bağlayan bir sembol hem de iki zaman dilimini birleştiren bir anahtar olmuştu.
Elimi tutacaksın. Seninle birlikte bu kalabalığa gireceğiz ve ben ilk görüşte aşka inanmaya başlayacağım.
Kendine çok güveniyorsun. Peki sonu? Son nasıl olacak?
Barış olacak.
Barış'ın habercisi Nina, geçmişin her anında umudu filizlendirmiş ancak kalbindeki boşluk büyümüştü.
Hey, gelecekten gelen kız. Adın ne?
Nina.
Peki Nina. Geliyor musun?
Seni seviyorum. Gitmem gerek.
Çünkü her iki zaman arasındaki köprüden geri gitme zamanı gelmişti. Zamanın kapıları her zaman açılabilir. Ama bir geçidi bulmak cesaret isterdi. Geçmiş ve geleceğin kesişiminde bulduğu aşkı geride bırakıp ileriye gitmekte. Bazen bir adım tüm zamanı değiştirebilir. Bugün Hitit keteni yeniden doğmuş bir miras olarak hayatımıza dokunuyor. Anadolu'nun tarihi zenginliğiyle bugünün yaratıcılığı bir araya gelerek bu kumaşı sadece bir ürün değil, aynı zamanda geçmişle geleceği bağlayan bir köprüye dönüştürdü. üç bin beş yüz yıl öncesinden gelen o küçük kumaş parçası, medeniyetlerin ne kadar kırılgan ve bir o kadar da dayanıklı olduğunu bize hatırlatıyor. Tarihimizin dokusunda gizlenen hikayeleri gün ışığına çıkarıyor.